Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Oğuz Aydın bence Fenerbahçe daha çok oynatsın. Dün iki gole imza atmasının dışında bir de asist mi yaptı?
2 gol bir asist.
Evet. Şimdi ben Oğuz Aydın'ı Alanya formasıyla Galatasaray'a karşı oynarken gördüm. Ve şu masada dedim ki Barış Alper Yılmaz'a meydan okuyan bir oyuncu var orada dedim. Aynı senin kadar ben de oynarım bu kanatta. İstediğim her şeyi de yaparım diye kendini gösteriyor. Bir meydan okuma yapıyor diye. Çok memnunum yani Oğuz Aydın adına. Bunu söyleyen ilk yorumcu ben değilim, onu da söyleyeyim. Montella alabilir Oğuz'u oynayacağımız playoff maçlarına. O güne kadar Mourinho gerekli şansı, yeteri kadar şansı, rahatlığı kazandırırsa, verirse Oğuz Aydın Fenerbahçe için çok büyük bir kıymet bence. Ona en çok ihtiyacı olan bir kulüp almadı da o gitti Fenerbahçe'ye. Bence iyi oldu. Levent'in oynaması da, çünkü sol bek buhranı var şeyde biliyorsun. Hem Galatasaray'da hem Fenerbahçe'de, Ferdi sonrası Fener'de.
Evet.
O yüzden dünkü maç bol golün yanı sıra alternatif oyuncuların da kendini gösterdiği, olumlu seviyelerde, yani beklenenin üstünde seviyeler gösterdiği bir maç oldu. O manada iyi oldu.
Atilla Gökçe, Oğuz Aydın konusunda Jose Mourinho'nun Zenit maçından sonra bir açıklaması olmuştu. Az süre verdiğim oyuncularımı daha fazla oynatmak istiyorum. Oynatamadığım için üzülüyorum diye. Bundan sonrasında Mert Hakan gibi o da son iki karşılaşmada ilk 11 oynadı.
Evet. Mert Hakan çok tecrübeli, milli takım seviyesinde bir oyuncu. Bir de zaman zaman uç noktalarda hatalı diyebileceğim. Kötü demiyorum bak, hatalı davranışları oluyor maç sonlarında falan. Ama maç içinde sorumluluk alan, oyunu okuyan, oyunu üretmeye, oluşturmaya çalışan bir yapısı var.
Fenerbahçe transfer dönemine damga vuracak bir hamleyle adını duyurmaya hazırlanıyor. Al Nassr forması giyen Brezilyalı yıldız Anderson Talisca'yı kadrosuna katmak için yürüttüğü yoğun görüşmelerde sona yaklaştı. Sarı Kanarya'nın Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr ile yaptığı uzun pazarlık sürecinin ardından tarafların anlaşmaya vardığı belirtiliyor. Transferin kiralama formülüyle gerçekleşeceği öne sürülürken Fenerbahçe'nin bu hamlesi taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Talisca transfer sürecinde Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı'nın kilit bir rol oynadığı ifade ediliyor.
Acun Ilıcalı'nın hem Al Nassr yönetimi hem de oyuncu tarafıyla kurduğu iletişim sayesinde transfer görüşmelerini olumlu bir noktaya taşıdığı belirtiliyor. Talisca'nın geçtiğimiz gün oynanan Al Qadsiah maçının kadrosundan çıkarılması ise bu transferin gerçekleşeceği yönündeki iddiaları güçlendirdi. Suudi basını yıldız oyuncunun Al Riyad maçında uyluk kasında hissettiği ağrılar nedeniyle oynayamadığını bildirse de bu gelişme Talisca'nın takımdan ayrılmaya hazırlandığı şeklinde yorumlandı. Fenerbahçe yönetimi Talisca'nın maliyetini kontrol altında tutarak takım dengelerini koruma hedefiyle çalışmalarını sürdürüyor. Brezilyalı yıldızın yıllık 12 milyon euro olan maaşı transferin en büyük engellerinden biri olarak öne çıkıyor. Bu noktada Sarı Kanarya maaşın bir kısmının Al Nassr tarafından ödenmesi için pazarlıklarını sürdürüyor. Fenerbahçe bu hamleyle takım bütçesini zorlamadan yıldız oyuncuyu kadrosuna katmayı hedefliyor. Ayrıca transfer sürecinde olası mali dengesizliklerin önüne geçmek adına detaylı bir planlama yapıldığı ifade ediliyor. 30 yaşındaki hücum oyuncusu bu sezon Al Nassr formasıyla çıktığı 17 maçta 1275 dakika sahada kalırken 8 golle takımına önemli bir katkı sağladı. Kariyerine Brezilya'nın Bahia takımında başlayan Talisca, Benfica'daki performansıyla Avrupa futboluna adım atmış ve ardından 2016-2017 sezonunda kiralık olarak Beşiktaş forması giymişti. Beşiktaş'ta sergilediği etkileyici performansla taraftarların sevgilisi haline gelen Brezilyalı yıldız, Süper Lig'e dönüş ihtimaliyle hem Beşiktaş hem de Fenerbahçe camiasında büyük bir ilgi uyandırıyor. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun Talisca'nın takıma katılması durumunda hücum hattında önemli bir alternatif yaratacağı düşünülüyor. Talisca'nın skorer kimliği ve duran toplardaki etkinliği Fenerbahçe'nin hücum zenginliğini artırabileceği gibi Süper Lig'de şampiyonluk yarışında Sarı Kanarya'ya büyük bir avantaj sağlayabilir. Mourinho'nun Brezilyalı oyuncunun hem ofansif orta saha hem de forvet arkası pozisyonlarındaki esnek yapısından faydalanmayı planladığı gelen bilgiler arasında. Talisca transferi Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunda rekabeti artırmanın yanı sıra taraftarların beklentilerini de zirveye taşımış durumda. Transferin resmiyete kavuşması halinde Sarı Kanarya bir dünya yıldızını daha kadrosuna katmış olacak ve Süper Lig'de şampiyonluk yarışında elini güçlendirecek. Bu hamlenin Fenerbahçe'nin Avrupa arenasında da ses getirecek bir takım oluşturma hedefinin bir parçası olduğu vurgulanıyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin yıldız oyuncuları Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Son olarak A milli takımın parlayan isimlerinden İsmail Yüksek, İtalya Serie A ekiplerinden Bologna'nın radarına girdi. Son yıllarda orta sahada gösterdiği istikrarlı performansla hem Fenerbahçe'de hem de milli takımda önemli bir yer edinen İsmail, Bologna'nın transfer listesinde üst sıralarda yer alıyor.
İtalyan ekibinin özellikle teknik direktör Thiago Motta'nın sistemine uygun oyuncular aradığı ve İsmail Yüksek'in dinamik yapısıyla bu profile tam anlamıyla uyduğu belirtiliyor. İtalyan kaynaklara göre Bologna yönetimi transfer sürecini başlatmak adına geçtiğimiz günlerde oyuncunun menajeriyle bir araya geldi. Bu görüşmede İsmail'in transferine ilişkin şartların masaya yatırıldığı ve tarafların olumlu bir atmosferde ayrıldığı ifade ediliyor. Ocak ayındaki transfer döneminin başlamasıyla birlikte Bologna'nın Fenerbahçe'nin kapısını çalması bekleniyor. Ancak Fenerbahçe İsmail Yüksek için yüksek bir bonservis bedeli talep ederek bu transferden maksimum gelir elde etmeyi planlıyor. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla 15 maça çıkan İsmail Yüksek henüz gol ya da asist katkısı sağlayamamış olsa da orta sahadaki sağlam savunma performansı, top kazanma başarısı ve pas isabet oranıyla dikkat çekiyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun orta saha rotasyonunda vazgeçilmez oyuncularından biri olan İsmail, özellikle büyük maçlardaki soğukkanlı tavrıyla takdir topluyor. Fenerbahçe'nin hızlı hücuma çıkışlarında oyun kurucu rolü üstlenen 25 yaşındaki oyuncu aynı zamanda defansif katkısıyla takımın dengesini sağlamada kritik bir rol oynuyor. Milli takım seviyesinde de adından sıkça söz ettiren İsmail A milli takımın orta saha düzeninde giderek daha fazla yer bulmaya başladı. Fenerbahçe 2020 yılında Gölcükspor'dan sadece 65 bin euro karşılığında kadrosuna kattığı İsmail Yüksek'ten ciddi bir gelir elde etmeyi hedefliyor. Oyuncunun 2027 yılına kadar devam eden sözleşmesi, Sarı lacivertli yönetimin pazarlık gücünü artıran en önemli faktörlerden biri. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan İsmail için Bologna'nın 12 milyon euro civarında bir teklif sunması bekleniyor. Ancak Fenerbahçe, oyuncunun potansiyelini ve Avrupa piyasasındaki değer artışını göz önünde bulundurarak 15 milyon euronun altındaki tekliflere sıcak bakmıyor. Fenerbahçe'nin sportif direktörü Mario Branco ve teknik direktör Jose Mourinho'nun da bu transferle ilgili fikir ayrılığı yaşadığı öne sürülüyor. Mourinho, İsmail Yüksek'in takımın uzun vadeli planlarında önemli bir yeri olduğunu belirtirken, Branco ise oyuncunun yüksek bir bonservisle satılmasının kulüp finansmanı açısından önemli olabileceği görüşünde. Kulüp yönetimi, Bologna ile yapılacak görüşmelerde oyuncunun maaş beklentisini ve transfer sonrası Fenerbahçe'ye gelebilecek bonusları da masaya yatıracak. İsmail Yüksek'in Avrupa'da oynama hayali ise bu transferin gerçekleşme olasılığını artırıyor. Genç oyuncunun kariyerinde bir sonraki adımı atarak kendini Serie A gibi üst düzey bir ligde kanıtlama arzusunda olduğu biliniyor. Bologna'nın oyun yapısına uygun bir profil çizen İsmail, bu transferle hem kişisel gelişimini artırma hem de Avrupa sahnesinde adından söz ettirme şansı elde edebilir. Sonuç olarak İsmail Yüksek'in Bologna'ya transfer süreci Fenerbahçe için hem sportif hem de ekonomik açıdan önemli bir dönüm noktası olabilir.